Terkoğlu, Türkiye Bahçeli'nin meclisten çağrısıyla beraber bambaşka bir gündemi konuşuyor aylardır. Ve geldiğimiz noktada artık Öcalan'ın videolu hali de çıktı ve ez cümle özetinde söylediği şey aslında örgüte dönüp ben sürece e, kefilim diyor. Hemen Erdoğan ve Bahçeli görüştü. Şimdi cumartesi günü Erdoğan'ın çok büyük bir açıklama yapacağı bekleniyor. Tüm bunları biz konuşurken M H P'den de e, İzzet Ulvi Yönter, M H P Genel Başkan Yardımcısı dedi ki birkaç gün içerisinde dananın kuyruğu kopacak. Dananın kuyruğu nasıl kopacak e, Terkoğlu? Ve e, Erdoğan ve Bahçeli'nin ne konuştuğunu biliyor muyuz?
Şöyle, şöyle e, aslında bu sürecin böyle gideceğini geçen hafta söylemiştik. Hatta hatırlarsın, Öcalan'ın videolu mesaj yayınlayacağını da söylemiştik. Çünkü buna ilişkin bir tartışma vardı. Daha önce Adalet Bakanı demişti ki mevzuata uygun değil bu gündeme geldiğinde. Hayır, böyle olacaktı ve böyle oldu. Dikkat edersen yanında da e, birlikte kaldığı diğer hükümler e, kondu ve bir bu video gerçektir mesajı, bu söylemler gerçektir mesajı verildi. Ve arkasından şimdi yarın sabah sekiz dokuz arasında bir e, Süleymaniye'de Raper'in ilçesinde Kandil Dağı eteklerinde bir tören gerçekleşecek. Şimdi buradaki mesele şu. Hatta ben burada yayında okumuştum bir sürü gazetecinin davet edildiğini DEM Parti tarafından. Planlananın dışına çıktı biraz tören. Görmüşsünüzdür onu da belki. Bir tür e, devlette şöyle söyleyeyim, bu ismi ben taktım, habur korkusu var. Habur korkusu nedir diyeceksin. Birinci açılım sürecinin başlangıcında hatırlarsınız bir habur mahkemesi kurulmuştu. Çok benziyordu. P K K'lılar gelmişti işte bilmem ne olmuştu.
yirmi dokuz Ekim'de
Ve o süreç bambaşka bir sürece e, evrilmişti arkasından.
çadır mahkemeler kurulmuştu.
Şimdi şu anda da bu Kandil eteklerinde yapılacak törenin bir tersi tepki yaratmasından ürküldüğü için son derece kontrol altında tutulmaya çalışılan bir durum var. Gazeteciler mesela tören alanında alınmayacaklar yarın. Bunu söyleyeyim.
E niye gittiler o zaman?
Bu, bu tartışılabilir tabii ki, niye gittiler diye de söylenebilir. Çünkü son kertede onlar bu töreni izleyeceklerini düşünerek gittiler. Başta planlanan da buydu. Ama böyle olmayacak. Bir ekran kurulacakmış. Bu ekrandan hemen canlı değil, hemen sonrasında izletilecekmiş. Planlanan şey bu. Ee, sadece ha hayır, bu ha onu da söyleyeyim.
Türkiye'deki ekranlarda değil mi? Türkiye'deki televizyon ekranlarında.
Türkiye'de de canlı yayınlanması planlanıyordu. Bir süre ekranda, dünya medyasıyla birlikte hatta canlı yayınlanacaktı görüntüler. Ondan da vazgeçildi. Bir canlı yayınlama olmayacak. Saat sabah sekiz ile dokuz aralığında Kandil Dağı eteklerine gelecekler. Mustafa Karasu'nun da bu arada olması bekleniyor. Hatırlarsanız Mustafa Karasu P K K kongresine katılmamıştı. Hatta öldü mü diye tartışmalar olmuştu. Bu görüşmelerin Mustafa Karasu üzerinden yürütüldüğü düşünülüyor. sekiz dokuz arasında Mustafa Karasu'nun da aralarında olduğu bir <coughs> grubun, otuz kişi civarında gelip bunu görüntüleri silahlarını teslim edeceği, orada heyet içerisinde bu silahların teslim alınacağı ve Cumhurbaşkanı'nın söylediği gibi imha edilmesi bekleniyor ama bu görüntüler canlı yayınlanmayacak. Belli ki bir elekten geçtikten sonra hem yakın mesafede bulunan gazetecilere bir ekran üzerinden izletilecek hem de daha sonra haberleştirilecek. Bunu böyle söylemiş olalım. Türkiye'den giden yüz elli kişi yani orada canlı izlemeyecek. Ee, şimdi burada ne oluyor? Ben demiştim ki geçen hafta konuşurken en kritik aşama Öcalan video yayınlayacaktı. Arkasından P K K da şunu demiş olacaktı. Biz Öcalan'ın çağrısını kabul ediyoruz. Onun dediğini yapıyoruz. İşte buyurun silahlar denilecekti. Bunun hatırlayın, Associated Press'e konuşan e, Iraklı yetkili demişti ki Türkleri rahatlatmak için bu yapılıyor.
Evet.
Ve bu bir sembolik tören. Yani bu tören öyle P K K'nın bütün e, mensuplarının getirip silahları bıraktık hadi gidiyoruz evlerimize dediği bir şey değil. Bu aslında bakın biz bu işi başlatıyoruz dedikleri, sizi rahatlatıyoruz dedikleri, aslında şunu da söyledikleri, bu kavramı kullanmıştım. Şimdi sıra sizde dedikleri. İşte açılım sürecinin en sert virajına giriyoruz yarından sonra. Çünkü yarın itibariyle P K K diyecek ki bakın Öcalan'dan ne istediğiniz çağrı yaptı. Öcalan'dan ne istediğiniz video yaptı.
Silah bıraktılar.
P K K'dan ne istediğiniz fesih çağrısı yaptı. DEM Parti'den ne istediğiniz bunların hepsini yaptık.
Sıra alma değil verme dönemi açılıyor.
Şimdi P K K metin bugün açın P K K yayınlarında ben okumuyorum. Şimdi sıra sizde diyecek.
Hı.
Bunu net olarak söylüyorlar. O yüzden cumartesi günü itibariyle şimdi sıra sizde denilen aşamada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan bugüne kadar atmadığı, atması beklenen ve açıkçası evet bu bir projedir. Bu bir terörsüz Türkiye, bir devlet projesidir. Bakın biz bir de bunu bir tür e, zafer şeklinde sunulması gerekiyor kamuoyuna. Çünkü mesela bugün Politico'yu okudunuz mu bilmiyorum. Cumhurbaşkanı birinci açılım sürecinde hatırlatılarak en riskli adımlarını atıyor. Çünkü Türk halkında bir tam tersi etki yaratma ihtimali var. Ama Cumhurbaşkanı bunun bir zafer olduğunu söyleyecek. Bakın kırk yıldır terör, e, millete bela olan terörü ben bitirdim diyecek. Biz bitirdik diyecek Sayın Devlet Bahçeli ile birlikte. Şimdi buna karşı şu adımları atıyoruz diyecek. Bir tür bundan sonra Türkiye'de hem hukuki hem anayasal hem de belki önümüzdeki dönem e, başta af olmak üzere, bunu bir genel af olarak beklemeyin, doğrudan doğruya P K K'nın silah bırakmasını kolaylaştıracak bazı açı adımlar bekleyin yargıda. Bunların mesajını verecek cumartesi günü.
Genel af olmadan nasıl olacak?
Şimdi bunun için mecliste kurulan komisyonun bazı yasalar çıkarılabileceği söyleniyor. Yani silahını teslim eden işte terörle bilmem işte toplumsal barış yasası gibi bir takım yasalar çıkarılabileceği söyleniyor. Çünkü bunun bir genel af görüntüsü ya da FETÖ'nün de mesela faydalanacağı bir af görüntüsü istenmediği de söyleniyor.
Ama şu konuda haklısın. Nasıl ayıklanacak birbirinden bunlar? Onu bilmiyoruz. Ama mesela örneğin bugün konuştuğum bir yetkili şeye dikkat etmişsinizdir. Sessiz sedasız yaşandı. Bazı şeyler de böyle büyük adımların dışında atılabiliyor. Ne gibi? Ahmet Özer'in mahkemesinde hatırlarsınız. Hakim kayyum meselesini Anayasa Mahkemesi'ne başvurması kendi kararını aldı. Anayasa Mahkemesi bugün esastan görüşme kararı aldı. Belki Anayasa Mahkemesi hükümet hiçbir açılım yapmadan, çünkü Anayasa Mahkemesi'nde an itibariyle hükümet kontrolünde olduğunu aşağı yukarı söyleyebiliriz. Diyecek ki ya bu kayyum uygulamaları anayasaya aykırıdır diyecek. Hükümet de diyecek ki bak ben yapmadım, Anayasa Mahkemesi yaptı diyecek. Belki mesela örneğin kayyum konusunda bir adımı böyle tereyağından kıl çeker gibi çekilmiş olacak. Çok da büyük bir şey yapmadan. Bu tür adımları Cumhurbaşkanı hem bir kırk yıllık olayın zaferini kazandık hem de bundan sonra adımlar atıyoruz diyeceği, yani o beklentiye cevap vereceği önemli kendisi adına tarihsel bir konuşma yapacağını söylüyor. Dikkat ederseniz ne görüştü Devlet Bahçeli? Devlet Bahçeli grup toplantısında bir yazılı metin vardı. Yazılı metinden bir konuşma yaptı. Orada yazılı metnin dışına çıktı. Kimse anlamadı. Bakın ne demek istediğini kimse anlamadı. Şunu söyledi çıkarken. Terörist Türkiye artık bir devlet politikası haline gelmiştir. Devletin başı terörsüz Türkiye'yi gerçekleştirmekle mükelleftir. Devletin başı Cumhurbaşkanı.
Kaçamazsın diyor.
Sayın Cumhurbaşkanı bak artık bir devlet politikası haline geldi. Artık bazı adımlar atılması devlet aracılığıyla atıldı, gerçekleştirildi. Artık diyor senin terörsüz Türkiye politikasını gerçekleştir, bunu adımlar atmakla sen mükellefsin diyor. Bu senin zorunluluğun diyor artık. Bu bir açıkça Cumhurbaşkanı bir mesaj verdi Devlet Bahçeli. O sebepten dolayı Sayın Cumhurbaşkanı'nın her daim yanında ve arkasında olacağız. Onu yalnız bırakmayacağız. Yani buradan çok net bir şey söylüyor Devlet Bahçeli. Bu bizzat hepimiz biliyoruz. Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın'ın bütün bu görüşmeleri yapıldığını. Hepimiz biliyoruz P K K'nın kendi yayın organlarında bir takım devletle müzakerelerin edildiğini. İş bu noktaya geldi. Artık top sende diyor Devlet Bahçeli. Ve bundan sonra atacağın adımlarda da, bu kapsamda atacağın adımlarda da merak etme biz senin yanında olacağız. Yani çünkü Cumhurbaşkanı bir risk alıyor demin söylediğim gibi. O riski beraber üstleneceğiz diyor. Ben işte bugünkü görüşmenin ve cumartesi günkü konuşmanın aşağı yukarı bu, bu, bu açıdan bu şekilde şekilleneceğini düşünüyorum. Öte yandan muhalefet adına da belki de sert bir sürece giriyoruz. Çünkü mesela Fethi Yıldız'ın M H P Genel Başkan Yardımcısı bugün herkes şeyine odaklandı. Belediyelerle ilgili işte tutuksuz yargılama. Ama Fethi Yıldız bir şey daha söyledi. Her aşaması özenle yürütülen bir süreç yaşıyoruz. Ülkesini, milletini seven herkes diline, üslubuna dikkat eder. Provokatörler, kışkırtıcı ajanlar doğacak yasal sonuçlara katlanır. Çok net bir şekilde de.
Tahmin ediyorum cumartesi gününden sonra özellikle milliyetçi camianın içerisinde Habur e, şeyi, refleksi dediğim, Habur travması dediğim şey o. Bu Habur travması aracılığıyla doğabilecek tepkilerin de Ümit Özdağ bir örnek.
Hı.
Aslında Ümit Özdağ'ın başına gelenler de bu. Benzer karşılık bulabileceğine dair de bir net bir mesaj veriliyor. Açıkçası deniyor ki, deniyor ki bu süreçte bazı adımlar atılacak.
Sopa gösteriliyor önde.
Bu adımlara karşı refleks gösterenler, işte teröristler affediliyor, teröristlere şunlar yapılıyor diyenler karşısında devleti bulur ona göre diyor. Aslında Cumhurbaşkanı cumartesi yapılacağı açılıma karşı da <clears throat> gelişebilecek tepkilere bir tür sopa gösteriliyor burada. Hikayeyi ben böyle özetleyebilirim.